Irak'ın kuzeyinde 12 askerin şehit olduğu terör saldırısına yönelik AK Parti, MHP, İYİ Parti ve Saadet Partisi ortak bildiri imzaladı. Terör örgütünün kınandığı bildiriye DEM Parti ve CHP imza atmadı.
PKK'lıların sınır ötesindeki saldırısı meclise taşındı. Bütçe kanunu teklifi görüşmelerinin sürdüğü sırada AK Parti, MHP, İYİ Parti ve Saadet Partisi'nin grup başkan vekillerinin imzasıyla terör saldırısı ile ilgili ortak bildiri yayımlandı.
Olan, adresi olan, sesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Dört siyasi grubun imza attığı bildiriye PKK'nın siyasi uzantısı DEM Parti ve seçimlerde ortaklık yaptığı CHP imza atmadı.
Eş başkanı diyesim geldi.
Bildiride birlik ve bütünlüğümüze, huzur ve güvenliğimize yönelik saldırıları şiddetle kınıyoruz. Terör ve şiddet hiçbir zaman hedefine ulaşamayacaktır ifadeleri kullanıldı.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Buton nerede, aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.